Sağlanmasıydı. Almanya'da çifte vatandaşlığa imkan tanıyan yasa malumunuz yirmi yedi Haziran iki bin yirmi dört tarihinde yürürlüğe girecek. Bu yasayı Almanya'daki Türk toplumu için olumlu bir gelişme olarak değerlendiriyoruz. Bizler de Almanya'da yaşayan Türk kökenlilerin yasadan mümkün olan en geniş şekilde yararlanmasını ve bu kapsamda misyonlarımıza başvuracak mavi kartlıların yeniden Türk vatandaşlığını kazanma başvurularının en seri ve en hızlı şekilde alınmasını tem-, e, teminen hazırlıklarımıza aylar öncesinde başladık. Burada Sayın Genel Başkan Yardımcım Zafer Sırakaya vekilimize özellikle teşekkür etmek istiyorum. Onun liderliği ve iradesiyle bizleri tüm kurumları bir araya getirerek yapacağımız bu çalışmalarda bize güç verdiği ve bunun sonuçlandırılmasında katkı sağladığı için kendisine şükranlarımı sunuyorum. Dışişleri Bakanlığı olarak hedefimiz yeniden Türk vatandaşlığını kazanma başvurularının olabilecek en pratik şekilde alınmasını sağlanması ve dijitalleştirerek bürokrasinin azaltılmasıdır. Yasadan yararlanacak mavi kartlı kişi sayısının altı yüz bin civarında olduğunu öngörüyoruz. altı yüz bin kişinin başvurularını rahat ve kolay biçimde alınmasının yanında günlük normal konsolosluk işlemlerini ve hizmetlerini de sunmaya devam edeceğiz. Bu amaçla bakanlığımız himayesinde ilgili kurumlarımızın yetkili birimlerinden oluşan alt çalışma grubu Ocak iki bin yirmi dört ayından bu yana çalıştırmalarını, çalışmalarını sürdürmektedir. Bu çalışmalar neticesinde başvuru süreci netleşmiştir. Şimdi sizlere görüntülü olarak mavi kart sahibi bir kişinin bu yasadan yararlanarak nasıl tekrar Türk vatandaşı olmak üzere başvurabileceğini kısaca izah etmek istiyorum. Bakanlığımıza ve misyonlarımıza bu konuda gelen tüm soru değer, tüm soruları da derleyerek bir soru cevap kitapçığı da hazırladık. Almanya'dan katılan temsilciler için de yararlı olacağını düşünüyoruz. Bu kitapçığı da konuşmamın ardından sizlere dağıtılacaktır. Başvuru temel olarak üç aşamadan oluşmaktadır. bir. Konsolosluk nokta gov nokta tr adresinden ön başvuru yapılması ve randevu alınması. iki. Randevuya gelerek fiziki belgelerin başkonsolosluğa teslim edilmesi. üç. Sürecin tamamlanması, vatandaşlığa giriş belgesinin ve Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartının alınması. Başvurunun ilk aşamasını teşkil edecek online başvuru, başvuru hakkında özellikle bilgi vermek istiyorum. Çünkü bu online başvuru platformu altında ciddi bir emek var. Tüm kurumlarımızla, ilgili kurumlarımızla birlikte yapılmış bu vatandaşlık başvurunun daha rahat, daha kolay nasıl yapılabileceği sorusuna yanıt bulduğumuz bir hizmettir. Başvuru önce, başvuru için öncelikle bakanlığımıza ait malumunuz konsolosluk nokta gov nokta tr sayfasına giriş yapılır. Başvurunun yapılacağı temsilcilik seçilir.
Yapılacak işlemler arasından vatandaşlık başlığı ve yeniden Türk vatandaşlığı kazanma başvurusu işlemi seçilir. Açılacak sayfada hemen randevu al ve başvuruya devam edilir. Mavi kart, yabancı kimlik numarası ve e-posta adresi ile ilgili alanlara yazıldıktan sonra kaydet ile bir sonraki işleme geçilir. Kişinin kimlik bilgileri doğrulanamadığı takdirde durum bildir butonuyla Nüfus Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'ne iletilmek üzere bir form açılır. Kimlik bilgileri doğrulanan kişinin ise e-posta adresine bir referans numarası gelir. Kullanıcı e-posta adresine gelen referans numarasını yazar ve onayla işlemiyle doğrulamayı tamamlayarak bir sonraki aşamaya geçer. Kullanıcı yeniden vatandaşlık kazanma ön başvuru formunu doldurur. Gerekli belgeleri yükler ve kaydet işlemiyle randevu tarihi seçim aşamasına geçer. Kullanıcı kendisine uygun tarih ve saati seçerek kaydet işlemiyle randevusunu oluşturur. Kullanıcının yeniden Türk vatandaşlığı kazanma formunda girdiği bilgilere göre yanında getirmesi gereken belgeler listelenir. Kullanıcıların mail adreslerine randevusuna ait bilgiler ve gerekli belgeler iletilir. Almanya'daki tüm başkonsolosluklarımız yasanın yürürlüğe gireceği yirmi yedi Haziran itibariyle yeniden Türk vatandaşlığını kazanma başvurularını almaya hazır olacaklardır. Bu konuda da sizlere yakın işbirliği ve iletişim içerisinde olmaya önem veriyoruz. Bu süreçle ilgili sizlerden gelecek görüş, sorular bize ışık tutacağınızı da bilmenizi istiyorum. Biz özet itibariyle üç kademede, üç grupta oluşturduk bu başvuru sürecini. Büyük bir başvuru, e, sisteminin hızlı bir şekilde yapılabilmesi için bir online başvuru, iki fiziki belgelerin bir, bir seferde sadece bir kere misyona gelinmesi ve sonunda da bu kimlik ve vatandaşlık, e, belgesinin dağıtılması konusu. Onunla ilgili de bu sunumla alakalı da detayları da ayrıca U I D'ye ve diğer, e, ilgililere de paylaşacağız. Kıymetli katılımcılar, sizler bulunduğunuz ülkelerde güçlü olduğunuz sürece bizler de burada güçlüyüz. Sizlerin güçlü ve etkin, etkin olmanızın yolu büyükelçilerimizle ve başkonsolosluklarımızla etkin iletişimden geçtiğinizi bilmeniz, geçtiğini bilmenizi istiyorum. Temsilciliklerimizin kapısı her zaman sizlere açık. Sizlerden istira-, istir-, istirhamım, sözlerime son verirken gittiğiniz ülkelerdeki vatandaşlarımıza sevgi, saygılarımızı iletmenizi, sizlerin, e, o kapsamda vatandaşlarımıza selamlarımızı iletmenizi istiyorum. Muhabbetle, saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.